Başkanım, Aksa Doğalgaz Ordu Giresun Bölge Müdürüm, çok kıymetli biriyle 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde söz verdiğimiz ve o sözle beraber de
Bizimki aslında bir aşk hikayesi. Kaya'nın şarkısında olduğu gibi. Siyah ve beyaz. Ama aslında bizimki rengarenk. Çünkü Gürgentepe hakikaten rengarenk. Her yönünden harikulade bir yer. Bugün de özel bir gündeyiz. Mehmet Bey'in de dediği gibi tarihi bir gündeyiz. Değerli arkadaşlar, hakikaten yani Gürgentepe'ye doğalgazı getirmek dediğimiz zaman şöyle bir bıyık altından gülmüştü bazıları. Yani Gürgentepe'ye doğalgaz gelecek, işte Akkuş'a gelecek. Yani hikaye anlatma gibi öyle bir işlerinden o hissediyorum. Çünkü biz eşit ve adil davranıyoruz. Yani biraz önce Selman Bey'in de söylediği gibi Ordu'da ne varsa Gürgentepe'de olacak. Ordu'da deniz var, bizde Akören Göleti olacak. İnşallah su tutmaya başlayacağız. Buraya arkadaşlar biz tam 210 milyon lira yatırım yaptık Gürgentepe'ye. Büyükşehir olarak. 210 milyon. Aksa falan hariç. Yani OSKİ ve Büyükşehir olarak. Bunu özellikle söyleyeyim. Aşağı yukarı 75 kilometre içme suyu hattı yapıldı. 5.6 kilometre kanalizasyon hattı yapıldı. 3 adet su deposu. Bunların diğerlerini saymıyorum. Fen işlerinde 35 kilometre asfalt, 13 kilometre beton yol, 16 kilometre emülsiyon kaplama, 55 kilometre yol genişletme, 4 kilometre yeni yol açma olmak üzere bu çalışmalar da ayrıca yapıldı. Yani biz büyükşehir olarak bu çalışmaları yaparak çalışmaları oluşturduk. Tabii en güzel müjdemiz hanım kardeşlerimize. Çünkü onlar artık biraz daha perdelerini daha az kirlenecek, daha az yorulacaklar, kömür taşımayacaklar. Yandıktan sonra da kül taşımayacak, kül boşaltmayacaklar. İGDAŞ gökyüzüyle arkadaş dedik. İnşallah burada da hava kirliliği olmayacak inşallah. Gürgentepe gökyüzüyle arkadaş şeklinde o güzel havayı soluyacaklar. Çocuklarımız, hastalarımız bundan etkilenmeyecekler ve hanımlar da daha az yorulacaklar. O bakımdan müjde olsun diyorum. Bugün de yakacağız bu işi.
Tabii bu törenlerde konuşma yapmak kolay ama bu törendeki konuşma yapılacak sürece gelene kadar çok ciddi bir çalışma gerçekleşiyor. Burada öncelikle kıymetli bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bakanlığı döneminde Ordu'yu ilk defa gazla buluşturan, gazla tanıştıran, o günden bugüne tüm ilçelerimizde ilk belediye başkanlığında ve bakanlığında ben şahidim. Altın Ordumuzda ne varsa yukarıdaki ilçelerimizde olacak dedi. O çalışmaları bir fiil gerçekleştiriyor, hala da devam ediyor. Kendisine kocaman bir alkış tutalım.
Son zamanlarda en sık buluştuğumuz uğrak yerler ya açılış törenleri ya temel atma törenleri. Rabbim sayılarını arttırsın inşallah. 92 yılında İstanbul Kadıköy'de başlayan süreç 2025 yılında Ordu Gürgentepe gibi yüksek rakımlı, şirin güzel bir ilçede devam ediyor. Bu gerçekten çok büyük bir başarı. Zamanında Sayın Bakanımız Enerji Bakanlığı döneminde de bu yolun öncülerinden, Allah kendisinden razı olsun.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bakanımız olmak üzere Gürgentepe İlçe Belediye Başkanımıza, belediyenin temsilcilerine, yetkililerine bize gösterdikleri çalışmalardaki desteklerden ötürü sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün tarihi bir an yaşıyoruz. Gürgentepe'miz açısından bu tarihi ana hep beraber şahitlik yapıyoruz. Bize destek veren Sayın Bakanımıza, yani Gürgentepe'ye hizmet etmiş kim olursa olsun hepsi bizim için baş tacıdır. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah hayırlı etsin. Ya Allah, Bismillah. Bak arkadaşlar, işte bu mutluluğun resmi. Bu hayırlı olsun.
Başkanımız, il başkanımız, değerli belediye başkanlarımız, ilçe başkanımız, bilhassa siz sevgili Gürgentepe'li hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz ama